Saklambaç çekiyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı da asla unutmayın.
Bugün saklambaç videosu çekeceğiz.
Ee, ebemiz gördüğünüz gibi Emir Pro. İsmi öyle olduğu için ebe.
Tamam, elliye kadar say.
Biz, sak biz saklanacağız.
Kaçma. Kaç demedim, say dedim.
dört, beş, altı, yedi, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Biz kaçıyoruz.
İçinden say. Evlere saklanıyoruz.
Evet.
Saydım.
<gasps> Geliyor. Şöyle yatayım. Aşçı yatıyor.
Tamam. İlk önce <coughs> hapşurdum.
Şöyle bir de tanınmamak için.
Ben şu eve gidiyorum tekrar. Evet,
Tamam.
İçine gittim.
Nereye saydın? Nereye saydın?
Saydım.
Lena'nın evine mi?
Hayır, benim evime değil.
Nereye saydın? Çabuk gitmem lazım. Hayır, gördün beni. Nereye saydın? Hayır, buraya mı saydın? Ebe! Nereye saydın?
Yani
Ebe! <laughs> Nereye saymıştın?
Lena'yı gördüm. İkinizi de
Ebe.
Hayır, biz ebeledik.
Sobe.
Dur.
Biz sobelim.
Hayır orası değil ki burası.
Arkadaşlar bize söylemiyor.
Orada duvar yok mu?
Orası sayılacak bir yer değil.
Sayılıyor.
Yanlış yere saymış. O yüzden ikinci tura geçiyoruz.
Dur, duvara çaplak attım.
İkinci tura geçiyoruz arkadaşlar.
Ebeleyim. İkinci tur. Dur bir dakika.
Kapıya tekrar geçin lütfen.
He. Çaplak yerine bunu attım ya.
Ben
Tamam.
Emir, e, buraya saymanı istiyoruz.
Durun. Dur, ebe kartı.
Çünkü
Dur, ebe kartını alayım. Ebe kartlarını al.
ikinci tur e, Emir haksızlık yaptığı için nerede olduğunu bilmiyoruz. Sayılmayacak bir yere yaptığı için şey olacak.
Tamam. İlki.
Hala hala o eve saysın.
sayıyorum şu an.
Emir oraya değil, duvara sayar mısın?
Oradan nasıl görelim seni?
Emir duvara sayar mısın? Neyse oraya say, sorun yok.
dokuz elli.
Oldu, ben hala kaçamadım. Sayı oldu, ben saklanamadım.
Ay doğa bakalım. İlk önce doğayı arayacağım.
Hayır.
Çünkü nerede olduğunu merak ediyorum.
Ya buldu. Buldu ya. Hep beni buluyorsun. <laughs> Takıldım. Koş.
Koş.
Nereye saydın?
Bağırma lütfen.
Nereye saydın? Hayır, burası dedik biz.
Diğer tarafı saydım. Hayır orada demedik.
Ebe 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 ebe.
Benim evi dedik. Benim evi dedik.
Öf, ebelendim.
Aga ya sen.
Beni bulman biraz zor.
Neden seninle?
Kendi evime gireceğim ben o zaman.
Ee,
Ya o benim evi seçti neden?
kanadım. Ay.
Benim evime
Kanadım var, uçamıyorum.
duşa baktım, banyoya baktım. Kimse yok da banyoda içim.
Kuşu, kuşa neye bakıyorsun?
Neye?
Kuşu ne yapacaksın kuşu?
Ben de iki, iki baktığımda tilkiyi gördüm.
Be, o benim ben. <laughs>
Sobeledim.
Nereden çıktın sen ya?
Sobe sobe sobe.
O zaman
Nereden çıktın sen? Ben ebeyim. Hadi sayıyorum.
elliye kadar.
Şöyle görmüyor.
Bekle, benim oyun bir bug'a girdi.
Benim yere bir daha, benim evime bir daha gelin.
Ama sayıyorum.
Tamam,
Kapıya. Sayma.
Tamam.
bekle, sizi senin evini bulmaya çalışıyorum ve gördüm.
Sen şu an dünyada değil misin?
Dünyadayım.
Ha, tamam.
Ee,
Bu kim?
O bir arkadaşım.
sizi bulmaya, sizi bulmaya geliyorum da.
Kanalın ismini verdim bu arada. Abone olacak kendisi.
Mini T V mi?
Evet, Mini T V.
Tamam.
İsmi Mini T V.
Ay, reklam geldi. Çok özür dileriz.
Şu an reklam geldi ama kapatamıyoruz maalesef.
Ben kapatacağım. Kapanmadı.
Selamünaleyküm.
Özür dileriz.
Arkadaşlar o kadar profesyonel değiliz.
Evet. Reklamı kapatmayı bilmiyoruz. Ben sayayım mı?
Etrafımıza dönüyorum. Say. Nereye sayıyorsun ona göre?
Sayı yok, açalım.
Bakmayın. Bakmak yasak. Büyük yasak bakmak. Çok yasak. Tamam. Saklandım.
Bitti.
Tamam. Bakalım.
Ben nasıl bulacağım evlerin içinde? Ha, havuç ev, havuç ev var. Orada olabilirsiniz.
Bu arada arkadaş yerine bakman yasak ama neyse.
Yok, yanına ışınlanmak, davet etmek yasak.
Ne?
Hayır, bakmak da yasak.
Evet.
Bu arada benim eve sahibim değil mi?
Aha.
Kimsenin bulamayacağı bir yer.
Ben havuç evdeyim.
Benimki herkesin bulabileceği bir yer. Yani sobe.
Ya.
Ben kazandım şu an. Emir yapacak. Ben şu an etrafta geziniyorum valla. Bak seni gördüm.
Ya senin ev nerede?
Benim ev orada.
Bulamıyorum. Heh, gördüm.
Emir'i buldun mu ki?
Yok. Bakıyorum.
Emir nerede olabilir? Ben böyle geziniyorum. Bu arada bulmak için gezinmiyorum.
İyi, ben seni nereden bulacağım ya?
Yani Emir bulsam da bir şey yapmayacağım.
Emir'in evine gideyim.
Bilmiyorum.
Seni gördüm.
Beni mi?
Aha.
Ben geziniyorum dedim. Ben böyle sarıladığım için. Şimdi
Ya bulamıyorum ya. Senin evine bakayım.
benim evde değildim herhalde. Bu arada ben hiç kimseyi görmedim.
Bilemedim. Ya buralara daha bakamam ki ben. Çok küçük ay. Çıkacağım ya bu evden. Çok küçük.
Evim biraz küçük.
Bari ilk ya yine mi ebe?
Sobe, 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 sobe. Sobe. <laughs>
Bu kim?
Seni görmedim.
Bu kim?
Kim?
Benim.
Hiç Emir'e benzemiyor.
Ya yeni çünkü kıyafetimi değiştirdim.
Ay. Ay sayıyorum.
Bekleyin, oyun beni at.
Ay.
Arkadaşlar bu arada şöyle gördüğünüz gibi buglandı oyun.
Oyun beni. Oyun.
Yani şeyim, beğenim çok fazla.
Oyun beni attı şu an.
yüz dokuz mu ne?
Oyun beni attı birisi. Beni attı ya da oyun attı.
Kim?
Arkadaşım ne diyorsun?
Ya
Iiii.
Bana kaka atıyor.
Kaçsana.
ya.
Arkadaşız ama neyse.
Kaçak.
Arkadaşlar şu an videomuzu bozmaya çalışıyor.
Kusmuk.
Dur. Video oyunu diyelim. Ay neden hep oluyor bu?
Ya söyledim işte, o yüzden bozuyor arkadaşlar.
Ben sizin oraya ışınlanacağım. Gittim. Işınlandım. Lena T V.
Tamam. Ay. Video oyunu diyorum. Fotoğraf mı çekiyor?
Kaka koyabilir sana her an.
Hasan ben
Tamam kaçıyorum.
Çünkü bize kötülük yaptı.
Kaçıyorum, kaçıyorum. Kaç, kaçsana.
Kaçıyorum.
Bolboroni, Boloreno, Fosili,
Orası kaçma hiç mu diyorsun ya sen?
Kim?
Emre kaçıyor Emre.
Fili,
Kaçamıyorum.
Emir burada. Aa, kıyafetini değiştirmiş. Bence böyle daha güzel olmuş.
Gitti mi arkadaşım?
Gitti.
Tamam.
Her an gelebilir ama neyse.
Tamam.
Şibidi hom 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 şibidi w. Tuvalet adamlar bastı.
Evet.
Arkadaşlar videomuz bitmiştir. Her
Abone olmayı unutmayın.
abone olmayı unutmayın. Şöyle bir kapanış.
Şey, şöyle bir şey diyeceğiz. Siz de e, videolar kanallarınızın adını söyleyin. Bizim videomuzu beğenin. Biz de sizinkini beğeniriz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.